Avusturya'nın başkenti Viyana'da büyük çoğunluğunu Uygur Türklerinin oluşturduğu göstericiler, Çin'in Uygurlara yönelik baskı ve soykırım politikalarını protesto etti.
Avusturya'nın başkenti Viyana'da Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki hak ihlalleri protesto edildi. Viyana Büyükelçiliği önünde toplanan protestocular, Çin'in Uygur Türklerine yönelik uluslararası hukuka aykırı politikalarına tepki gösterdi. Avusturya Uygur Birliği tarafından organize edilen gösteride bir araya gelen yüzlerce kişi Çin karşıtı sloganlar attı. Büyük çoğunluğunu Uygur Türklerinin oluşturduğu protestocular, "Uygur Türklerine yönelik devlet terörüne son", "Çin soykırımı durdur", "Uygurlara özgürlük" yazılı pankartlar açtı. Avusturya Uygur Birliği Başkanı Mevlan Dilşat yaptığı açıklamada Doğu Türkistan'ın bağımsızlığı için sonuna kadar mücadele edeceklerini söyledi.
Davamız Doğu Türkistan'ın bağımsızlığı. Biz hiçbir şekilde Çinlilerle beraber yaşamak istemiyoruz. Doğu Türkistan'ın bağımsızlık mücadelemiz Doğu Türkistan bağımsız olana kadar sürecektir. İnanıyoruz ki Doğu Türkistan topraklarında bu mavi bayrak bir gün dalgalanacak.
Gösteriye katılan Uygur Türk'ü Nurgül Osman da ülkesinde maruz kaldığı baskılar nedeniyle Uygur Özerk Bölgesi'nden ayrılmak zorunda kaldığını ve 4 yıldır anne ve babasından bir haber alamadığını belirtti.
Annemle aramak istiyorum, babamla aramak istiyorum, annem babamın sesini duymak istiyorum. Olar yaşıyor mu? Onu duymak istiyorum. Bu Çin zulmünü yani toxtat, yani durmasını istiyorum. Çinlerden bizge zulüm yapmasını durdurmak istiyorum. Bizim kendi vatanımızda hürlükte, yani kendi vatanımızda hür olmak istiyorum. Kendi dilimizde, kendi kültürümüzde, kendi yurtumuzda yaşamak istiyorum.